Survivor iki bin yirmi iki All Star yarışması sona erdi. altı aylık zorlu mücadelenin ardından Adem Kılıççı ve Nisa Bölükbaşı final koltuğuna oturmayı başaran iki isim oldu. Yapılan S M S oylamasının ardından Survivor şampiyonu Gönüllüler takımının temsilcisi Nisa Bölükbaşı oldu. Önemli olan kupa değil, sonucun açıklanmasının ardından Adem, eğer bu yıl ben şampiyon olamayacaksam, bir kadın şampiyon olmasını istiyordum. Onlardan birisi de kesinlikle Nisa'ydı. Performans olarak elinden gelen her şeyi yaptı. Kendisini gerçekten tebrik ederim. Bu bizim için jübileydi. Önemli olan kupa değil, kupanın sahibi kardeşimiz oldu, sözlerini kullandı. Survivor All Star ödülü, geçtiğimiz sezonlarda Survivor birincisi, şampiyonluk kupasının yanı sıra ayrıca beş yüz bin T L büyük ödülün de sahibi oluyordu. Bu sezonun ödülü hakkında henüz bir detay bulunmuyor. Ancak beş yüz bin T L ile bir milyon T L arasında olabileceği düşünülüyor. Katamaran'da iki yarışmacı da bir haftalık tatil keyfi sürecek. Nisa'nın oyu Batuhan'ın üç katı. Büyük finalin ardından, Survivor Extra programına katılan Acun Ilıcalı, oylama hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu ve Batuhan Karacakaya'nın annesi Gülhayat Karacakaya'nın, hakkımız yendi, iddiasına cevap verdi. Her oylamada E L E N M I Ş S I N, sevilen yarışmanın yapımcısı. Batuhan çok iyi bir yarışmacı ve Survivor'ı bu kadar hırs yapan arkadaşımız aslında hatayı da hırs yapmasında, kafayı, birinci olacağım, diye takmasında arasın. Noterden başka bir kurum yok değil mi? Noter sonucu getiriyor ve biz açıklıyoruz. Sen on oylamadan galip çıkarsın da burada elenirsin. O zaman biz de, burada enteresan bir şey oldu, diyerek inceleriz. Çıktığın oylama yok, her oylamada elenmişsin. Sonra da, hakkım yendi, diyorsun, ifadelerini kullandı. Mektup, cevabı, Survivor Batuhan'ın, benim de bir mektubum var, bekleyin, mesajına değinen Ilıcalı, Twitter'dan yazmış. Mektubunu bekliyorum. O mektuba da gerekli cevabı veririz. Merak etmesin, dedi. N A M U S U M U Z A D I L U Z A T A N E affetmem. Acun Ilıcalı, yıllar önce bir kadın, Merve Büyüksaraç çıktı, iddialarda bulundu. Mahkemeye verdim. Ofisime kadar geldiler. Mahkemeyi geri çek, diye rica ettiler.
Herkesi affederim ama, namusumuzu dil uzatanı affetmem, dedim. Çatır çatır kazandım. Bütün Türkiye bunu gördü. Hiç kimsenin hakkı bir gram yenmez. Ben çok hata yaptım, kasti bir şey yapmadım. Birisini üzdüysem de telafi ettim. Seninle ne işimiz var? Neden hakkını yiyelim? Herkes haddini bilecek. Benim kırmızı çizgilerim belli. Abuk sabuk iddia, iftira. Bunları kusura bakmayın kabul etmem. Yaptığım iyilikleri hiçbir zaman söylemeyeceğim. Yarışmacılarımız çok iyi biliyor ki Acun abileri her zaman onları elinden geldiği kadar destekliyor. Ne deseler yaparım. Benim için değerli insanlar. Herkesi de bir kez daha uyarayım. Kendi aranızda istediğiniz konuşabilirsiniz. İfadelerini kullandı. Survivor Mert'ten Batuhan'a sitem. Gitti oğlumun emekleri. Batuhan'ın annesi Gülhayat Karacakaya, hesabını kapatmadan önce Twitter'da çok konuşulan şu paylaşımı yapmıştı. Üçüncü kez boşa kürek çekmenin üzüntüsünü yaşıyorum. Genel performans tablosunda birinci olan Survivor Nagihan, Nisa'nın şampiyonluğu tartışılırken ilginç bir paylaşım yaptı. Survivor Nagihan kendisini destekleyenlere teşekkür ettikten sonra şunları yazdı.